Askerler dikkatli olun. Gelebilirler. Yani gelir. Gelirse kötü olur. Alo asker, sen beni duyuyor musun? Duyuyorum komutanım. İstiyorsanız arayayım. Arıyorsun zaten. Ha doğru. Alo alo, sesim geliyor mu? Geliyor komutanım. De o şeyi görüyor musun? Şu an görünürde yok. Ama galiba görebiliyorum şu. Şu an görebiliyorum. Tamamdır. Sen şimdi kendi gözünden bak. Evet, şu an kamerayı size çevirdim. Bu burada. Sen de şuradasın. Evet, doğru görebiliyorsun. Ben oradayım. Sıkacağım iki tane. Galiba uyuyor. Piu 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 piu. Olamaz, daha fazla tutamadım. Aa! Kaçın, kaçın. Alo, alo, acil destek, acil destek. Yaraları. Acil destek, acil destek, acil destek. Acil destek geldi. Evet, acil destek. Şu an biz acil destek. Şimdi buradan saldıracağız. Niye seslendiriyorsun ya? Ben kendim konuşabiliyorum değil mi? Allah Allah. Çekil lan şuradan.
Bu bir uyarı sesi. Hemen kaçın. Yoksa sorumlusu ben değilim. Devam için 2 like.